Ben geldim kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Bildiğin gibi.
Ops. Ah. Oynayalım mı?
Ya.
Alayım mı bu oyun ölçüsünü? Evet. Neler yaptın bugün anlat bakalım.
Bildiğin gibi malum meseleleri.
Evrencim, her zaman söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Hayat bunları yaşamak için. Çok ama çok kısa. Çok kısa.
Sen yine ve yeniden her zamanki gibi riyakarsın. Merak ediyorum. Nasıl bu kadar duygusuz olabilirsin?
Hemen anlatacağım. Sana bunu nasıl anlatabilirim bilemiyorum ama neden bu hayatı bu kadar ciddiye alıyoruz? Neden? Neden biz bu hayatı bu kadar ciddiye alıyoruz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Çünkü senin o bilmediğin hayatın içindeyiz. Merkezindeyiz. Uğur, sahnedeyiz.
Pekala. Çok güzel söyledin, sahnedeyiz. Bu sahne perdesinin ne zaman kapanacağını biliyor musun?
Tabii ki bilemeyiz. Ölümün nereden geleceğini kimse bilemez ki. Bunları bilmediğimiz için göz yumup yaşayamayız.
İnsanı kendi kafesinde tutan şey nedir Evren?
Endişeler mi?
Hayır.
Sınırlar mı?
Hayır.
Para mı?
Korkuları. Ve geçmişte yaşadığı korkular ve gelecekte yaşayacağı olası korkulardır.
Hiç kimse hiçbir şeyden korkmasaydı dünya nasıl bir hale gelmiş olurdu?
Korku nedir Evren?
Bir tanımı yok. Sadece endişeleri uyandıran bir duygudur.
Pekala, korku nedir biliyor musun? Ben sana şöyle anlatayım. Bir çocuk düşün ve bu çocuk geçmişte hep yapamazsın, edemezsin, şiddet ve korku içerisinde büyüdüğünü hayal et bu çocuğun. Ve bu çocuk büyüdüğünde sence istediklerini, hayallerini korkmadan yapabilir mi?
Kafamın içi Amazon ormanı gibi oldu. Hadi gidelim.
Pekala, gidelim.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah. Your head will collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself, where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming.
I am Jack's wasted life.
I was swimming in the Caribbean. Animals were hiding behind the rock, except the little fish. But they told me swear, trying to talk to me. Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming. With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it, yeah. You have a collapse, nothing. Way out in the water, see it swimming.
Things you own end up owning you.
This is a chemical burn. Okay, you are now firing a gun at your imaginary friend. You're 400 gallons of nitroglycerin!
You met me at a very strange time in my life.
Nice big cock. You met me at a very strange time.
Alo. Efendim canım.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum Mert'le, Evren'le. Mert gitti, daha önce gelmişti gitti. Şu anda Evren'le oturuyoruz. Takılıyoruz yani.
Aşkım şimdi biz şeydeyiz. Kızlarla otelin önündeyiz. Akşam parti var biliyorsun değil mi?
Evet, hayır hayır unutmadım aşkım, unutmadım, olur mu? Akşam geliyorum tabii ki. Hatta geliyoruz. Evren de gelecek yüksek ihtimalle. Beraber geleceğiz, evet.
Tamam. Tamam o zaman akşam görüşürüz.
Tamam. Tamam hayatım. Hadi öpüyorum. Bay bay.
Ne oldu?
Abi nasıl unuttum ya?
Ne oldu?
Akşam parti varmış. Ve gidiyoruz biz de. İkimiz de gidiyoruz.
Beni yoruldu.
Nasıl unuttun?
Akşam o kadar yapacağım iş var ki nereden başlasam bilmiyorum.
Ya bırak. <laughs> Bırak Allah aşkına. Ne yapacaksın? Yine gideceksin sağa sola kalemle oynayacaksın, düşüneceksin saçma sapan <laughs> şeyler yani. Hep aynı şeyler. Yeme beni.
Emin ol en güzel şey. O kadar zevk alıyorum.
En güzel şey olan şey ne?
Bence beni de herkes tarafından dolaşması gerek.
Ne tarz şeyler?
Siz eğlenin ya.
Hayır olmaz, sen de gidiyorsun.
Eğlendiğinize bakın.
Emin misin?
Evet.
You sure?
Kalkalım. Herkese benden selam söyle.
Gidiyor musun yoksa?
Kalkalım, sen de ancak hazırlanırsın.
Pekala, ben de gideyim hazırlanayım o zaman.
Görüşürüz.
Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I did.
Nasıl yapsak bu işi?
Alo. Ne yapıyorsun? Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne dedin? Bir dakika. Ah. Bir daha söyler misin? Ne dedin? Bak. Nasıl yani? Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Anlat, sakin ol. Nasıl olmuş? Ölmüş. Amca. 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 Haklısın abi, hiçbir zaman düşünmedim. Düşünemedim, düşünmedim. Her zaman, her zaman seni suçluyordum. Her zaman diyordum ki ya dalga geçiyordum seninle. Ben keyfime bakarken sen her şeyi düşünüyordun ama ben senin böyle olacağını bilmiyordum. Düşünmedim. Ama ne var biliyor musun? Şu an seni o kadar iyi anlıyorum ki. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir.